Hocam hayırlı olsun. Kurallar çekildi.
Teşekkür ederiz.
Genç Ümitler olarak siz de katıldınız İkinci Amatör Kuralları. Neler söylemek istersiniz?
Ya biz genç bir takımla katılıyoruz. Zaten hani e, adı üstünde Genç Ümitler. E, iki bin yedi grubumuz var bizim. O grubumuzu maç oynasın, kendini geliştirsin, daha farklı abileriyle, büyüklerle, e, daha fazla tecrübe edinmiş oyuncularla oynayarak en azından kendilerini geliştirsin diye katılma isteği duyduk. Normalde biz e, spor okuluyuz biliyorsunuz. Fenerbahçe Spor Okulu. Yani oradaki öğrencilerimizle bizden dışarıda çok fazla oyuncumuz yok. Biz sadece kendi yetiştirdiğimiz oyuncularla lige katılan, onlarla mücadele eden bir ekibiz. E, herkes için hayırlı olmasını diliyorum. Sağlıklı, kazasız belasız, e, hayırlı bir lig olmasını diliyorum. Buradaki tek amacımız var, gençlerimizi geliştirmek.